Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle verdiğim ödev sorularının cevap anahtarını vereceğim. Beraber de çözmüş olalım. Şimdi bana bu soruda demiş ki I ışının mercek sistemlerinde izlediği yol şekildeki gibidir demiş. Buna göre merceklerin odak noktaları uzaklıkları, odak uzaklıkları arasındaki büyüklük ilişkisini soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bunu çözerken her merceği kendinde değerlendireceğiz. O zaman ben şu diğer iki merceği kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda, şimdi bu ne? Asal eksene paralel gelen ışın odak merkezinden mi geçiyor arkadaşlar? Evet, diyorum ki bu nedir? İnce kenarlı bir mercektir. Bana odak uzaklığı demiş. Odak uzaklığını anlatmıştım arkadaşlar. Neydi? Odak noktası ile mercek arasındaki kalan kısım bana neyi veriyordu? Odak uzaklığını veriyordu arkadaşlar. Odak uzaklığı ise burası. O zaman F1'in ne kadar birim odak uzaklığı var? 1 arkadaşlar. Diyorum ki F1 eşittir 1 diyorum. Daha sonra geldim F2'ye. Şunu da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde düşünün siz de. Şimdi şuraya baktığımda, bu merceğe baktığımda paralel gelmiş asal eksene, sonra odak noktasından geçmiş değil mi? Bu da ince kenarlı bir mercektir arkadaşlar. Bakın paralel gelen ışın, ya da şöyle düşünün. Odak noktasından gelen ışın asal eksene paralel geçecektir değil mi? Odak noktasından geliyorsa asal eksene paralel gidecektir. Tam tersi olabilir. Asal eksen üzerinden gidiyorsa odak noktasından geçecektir. Bakın odak noktasından gelen ışın paralel gittiğine göre ve ince kenarlı mercek olduğuna göre odak uzaklığı neresiydi arkadaşlar? Odak uzaklığım benim odak noktası ile mercek arasındaki kalan kısımda. O zaman şurası nedir? Benim F2'nin odak uzaklığıdır. Yani F2'de 1 mi oluyor? Evet. Gelelim F3 arkadaşlar. Bunu da şu şekilde kapattığımızda bakın asal eksene paralel gelmiş. Bu mercekten geçerken odak noktasından toplamış da geçmiş arkadaşlar. O zaman diyorum ki bakın odak merkezi ile benim mercek arasındaki uzaklığım bana odak uzaklığını mı verecekti? Evet. Ne diyorum? 2 tane mi? 2 birim. O zaman F3 nedir arkadaşlar? 2 birimdir diyoruz. Yani o zaman F3 2, F2 1, F1'de 1 olduğuna göre F3 büyüktür. F1 ve F2 arkadaşlar birbirine eşittir. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Şimdi şuraya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ıraksak mercektir diye soruyor. Iraksak neydi arkadaşlar? Kalın kenarlı mercek demekti. Kalın kenarlı mercekler neydi arkadaşlar? Kenarı iç tarafına göre kalın olan merceklere diyordum. Kalın kenarlı bir mercektir, kalın kenarlı mercektir, kalın kenarlı mercektir. Ama arkadaşlar bu nedir? İnce kenarlı bir mercektir. Yani 3 tanesi kalın kenarlıdır. Gelelim 10. sorumuza.
Evet. Şimdi burada diyor ki ışınların KLM merceklerindeki davranışları şekildeki gibidir. KLM kutularında hangi tür mercek bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Gelen ışınları ben ne yapmışım bakın. Dağıtıyorum değil mi? Gelen ışınları sürekli bir dağıtıyorum. Dağıtan kimdi? Kalın kenarlı bir mercekti. O zaman diyorum ki bu kalın kenarlıdır. L'ye baktığımızda ise arkadaşlar bakın gelen ışınları ben bir noktada ne yapmaya çalışıyorum? Toplamaya çalışıyorum değil mi? Toplayan kimdi? İnce kenarlı bir mercekti arkadaşlar. Şimdi bakın bu ise hangisi ona bakalım arkadaşlar. Bakın toplu bir yerden gelen ışınlar. Öyle değil mi? Bakın hepsi uzantılarına baktığımızda hepsi bir yerden geliyor. Hatta şunu tam zıtı da diyebilirsiniz. Yani odak noktasından gelen ışınlar arkadaşlar asal eksene nasıl gidecek? Paralel bir biçimde gidecek. Öyle değil mi? Buna kalın kenarlı mercek demeyin arkadaşlar. Bakın kalın kenarlı mercek tam tersi olsaydı bakın hepsi farklı yerlerden geliyor. Ama bunların uzantılarına bakın. Odak noktasına paralel, yani hepsi bir yerden geliyor gibi düşünün. Bunların hepsi bakın ayrı noktalardan geliyor. Bu ince kenarlı bir mercektir. Odak noktasından paralel gelen ışın, odak noktasından gelen ışınlar asal eksene paralel bir şekilde ilerler. Bu da nedir? İnce kenarlıdır. O zaman cevabım kalın, ince ve ince oluyor arkadaşlar.